Netflix Dünya Savaşı destanlarından yoğun modern çatışmalara kadar harika savaş filmleriyle dolu ve bugün en iyi on savaş filmine hep beraber göz atacağız. Hızlıca on numaradan geri sayıma başlayalım.
Ziehen Sie sich zurück! Oder wir schießen!
Bir grup Norveçli savaşçı Almanya'nın anavatanlarını işgal etmesini engellemek için ezici zorluklara meydan okumaya çalışıyor. Çarpıcı kutup manzaraları karşısında savaşan askerlerin dayanıklılığını ve cesaretini sergileyen yapım az bilinen bir savaş hikayesinin yoğun bir tasviridir. Güçlü oyuncu performansları ve tarihsel olayların özgün tasviriyle savaş filmi hayranları için son derece heyecan verici saatler sunuyor.
And stay safe. Respect keeps us safe.
I wouldn't trade this for anything. Look at us, band of brothers.
Bu film muharebe karakolunda konuşlanmış küçük bir A B D asker biriminin Taliban isyancılarının acımasız saldırılarıyla karşı karşıya kaldığı en kanlı savaşlardan birini konu alıyor. Modern savaşın ham ve yoğun bir tasviridir. Gerçek hayattaki savaşların yoğunluğunu ve anlık karar verme sürecini yansıtmaya çalışıyor ve oldukça sürükleyici sahneleri mevcut. Savaşın sert gerçeklerine doğrudan bir bakış açısı sunuyor. Her bölgede izlenmeye uygun olmasa da çoğu kaynakta bulabilirsiniz.
I saved your life. Go. All of you that have seen your family.
İç savaşın parçaladığı bir Afrika ülkesinde çocuk asker olmaya zorlanan genç bir çocuğu konu alıyor. Aynı adlı romana dayanan kurgusal bir hikayedir. Savaşın çocuklar üzerindeki yıkıcı etkisinin unutulmaz bir tasviridir. Acımasız ve güçlü bir hikaye sunan yapım kesinlikle izlenmesi gereken bir Netflix filmi.
Libyan visa. Official. Pull over for inspection. Sorry.
iki bin on iki yıllarında Bingazi saldırısı sırasında bir grup militanın kuşatması altındaki Amerikan diplomatik yerleşkesini savunmak için hayatlarını riske atan bir güvenlik ekibinin gerçek hikayesini anlatıyor. Muhteşem aksiyon sahneleriyle tanınan Michael Bay tarafından yönetiliyor. Aynı zamanda karakterleri insanileştirerek çapraz ateşte kalan adamların cesaretini ve dayanıklılığını gösteriyor. Eğer bulunduğunuz bölgede gösterilmiyor ise az önce söylediğim gibi çeşitli kaynaklarda bulabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı sırasında savaşın harap ettiği Kopenhag'da hava bombardımanının yarattığı kaosun ortasında kayıp ve hayatta kalma mücadelesi veren sivillerin ve askerlerin hayatlarını konu alıyor. Savaşın tüm kapsamını ve etkisini yakalamak için birden fazla ayrıntıyı bir araya getiriyor. İzlerken oldukça yürek parçalayıcı bir hikaye ve savaşın acı, vahşi tarafını yakından görme imkanı bulacaksınız. Başarılı sinematografi ve mükemmel performanslarıyla dolu olan yapım listenin mücevherlerinden biri olarak altı numarada karşımıza çıkıyor. Her hafta düzenli olarak çeşitli platformlarda izleyebileceğiniz en iyi içerikleri sizler için araştırıyor ve kütüphanelerin derinliklerine doğru bir yolculuk yapıyorum. Hemen şimdi abone ol tuşuna basın ve içeriklerin keyfini çıkarın.
الدواعي بالوضع السابق.
Listeyi yarıladık ve beş numaradayız. Savaşın yıktığı Musul'un kalbinde eski bir polis memurunun liderliğindeki Iraklı bir SWAT ekibi şehirlerini IŞİD'in pençesinden kurtarmak için savaşıyor ve kaosun ortasında bir kardeşlik bağı kuruyor. Bu filmi çoğu kişi amansız mücadeleye rağmen şehirlerinden vazgeçmeyi reddeden insanlara bir saygı duruşu olarak nitelendiriyor. Arapça olmasına rağmen Amerikan yapımlı bir filmdir. Gerçekçi aksiyon sahneleri sayesinde özgürlük ve adalet savaşlarında yapılan fedakarlıklara içten ve düşündürücü bir bakış sunuyor.
Van Staveren.
Jawohl, Hauptmann.
Sie werden nach Holland verlegt.
Halt den Kopf unten, Holländer.
Numaradayız. Sular altında kalan bir adada binlerce müttefik askeri Alman ordusuyla savaşmaktadır. Üç genç hayat ayrılmaz bir şekilde birbirlerine bağlanır. Hem kendi özgürlüklerini hem de başkalarının özgürlüğünü etkileyen önemli seçimler yapmak zorunda kalırlar. İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde geçen film, acımasız muharebe sırasında hayatta kalmaya çalışan sivillerin, Alman askerlerinin ve müttefik kuvvetlerinin iç içe geçmiş hayatlarını konu alıyor. Güçlü karakter gelişimi ve mükemmel hikayesi sayesinde savaşın insani maliyetini etkili bir şekilde yakalayarak yankı uyandıran sağlam bir film ortaya çıkarıyor.
What the hell is your delay, Captain?
We're waiting, sir.
Waiting for what?
Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı'na girmesinin ardından birçok Amerikalı gibi orduya katılmak için gönüllü olan kahramanımız savaşta insan öldürmeyi ve silah kullanmayı reddetmiştir. Onun yerine savaş alanında yaralıları kurtararak hizmet etmek ister. Acımasız Okinawa Muharebesi ile yüzleşirken Doss'un sarsılmaz inancı ve olağanüstü cesareti yetmiş beş askerin hayatını kurtarmasına yardımcı oldu ve ona onur madalyası kazandırdı. Bir adamın savaşın kaosunda bile ilkelerine olan sarsılmaz bağlılığını anlatan derinden etkileyici bir film. Listedeki bazı filmler gibi her bölgede bulunmasa da çeşitli kaynaklardan bu filmi de izleyebilirsiniz.
As a neutral country, we are the second wave of Irish soldiers to be sent into the Congo.
Ve geldik listenin ortağına, ikinci sıradayız. bin dokuz yüz altmış birdeki Kongo krizi sırasında kendilerini Fransız ve Belçikalı paralı askerler tarafından yönetilen Katangese güçleri tarafından kuşatılmış halde bulan İrlandalı Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Birlikleri'nin gerçek hikayesini anlatıyor. Patrick komutan liderliğindeki sayıca ve silah bakımından az olan İrlandalı askerler şiddetli bir savaşta konumlarını cesurca savundular. Bu cesaretin ve dayanıklılığın sembolü haline geldi. Film ezici zorluklarla karşı karşıya kalan İrlandalı askerlerin cesaretini ve azmini gösteriyor. Askeri tarihin sıklıkla gözden kaçırılan bir bölümüne de ışık tutuyor.
Bir numaradayız ve Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi savaş filmi. Birinci Dünya Savaşı sırasında savaşın sert gerçekleriyle yüzleşen, inançlarını sorgulayan ve ön siperlerdeki kaosta insanlıklarını korumaya çalışan bir grup genç Alman askerini konu alıyor. Bu film klasik bin dokuz yüz yirmi dokuz romanının bir uyarlamasıdır ve savaşa dahil olan herkesin üzerindeki derin etkisini keşfetmesi nedeniyle savaş karşıtı film olarak adlandırılmaktadır. Savaş dehşetinin acımasız ama güçlü bir tasviridir. Çarpıcı sinematografi, olağanüstü performanslar ve unutulmaz bir hikaye. Tüm bunlar bu filmin Netflix'teki en iyi savaş filmi olmasına yardımcı oluyor. Evet, Netflix'teki en iyi on savaş filmini sizlerle buluşturdum. İzlediğimiz filmlerden hangilerinin favorileriniz olduğunu yorumlarda bildirin. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.